Dostlar selamlar. Yeni osm Central videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında iki bin yirmi beş yılının ilk videosu olan Ocak Güncel dört üç ile bulunuyoruz. Ee, belki bilenler vardır. İki haftadır video gelmiyordu. Biraz YouTube'dan soğumuştum. Fakat yine şu an iki bin yirmi beş yılının ilk videosuyla karşınızdayım. Hazır taktik konusuna girmemişken de şimdiden iki bin yirmi beş yılının tüm dostlarımıza, tüm takipçilerimize mutluluk, sağlık ve huzur getirmesini temenni ediyoruz. Zaten iki bin yirmi dört yılını bomba gibi geçirdik. iki bin beş yılında sizlerle beraber çok güzel işlere imza atacağımızı düşünüyoruz. Onun haricinde iki bin beş yılında osm Central kanalında çok daha farklı oyun içerikleriyle beraber karşınızda bulunmak istiyorum. E, yeni oyun kollarımla beraber sizlere daha güzel içerikler sunacağımı temenni ediyorum. Özellikle FIFA konusunda daha fazla içerik gelecek diye söyleyebilirim sizlere. Evet, çok uzatmadan yeni taktiğimize geçiş yapabiliriz. Hemen buradan menü kısmından bir diziliş dedim. Görmüş olduğunuz gibi taktiğimiz arkadaşlar dört üç A formasyonu olacak. Sol açıkta e, Ödözü, sağ açıkta Hutchinson, santraforunda Moukoko var. Burada bir sağ açık, bir sol açık, bir de merkez santrafor olması gerekiyor. Orta sahaya geldiğimiz zaman normalde iki tane merkez orta saha olması gerekiyor. Burada Evans ve Burmester oynuyor. Fakat burada tabii overall'lar biraz düşük kaldığı için ben tabii şu an sadece ilk günü kurtarmak amacıyla çıktım. E, üç sıfırda güzel bir skorla galip geldim. Bunların hepsi tabii ki transfer etkinliğiyle beraber, e, güçleri değişecek. E, farklı oyuncular, e, ilk on bire monte edilecek. Ofansif ortamda Milot oynayacak. Sol bek Rodas, sağ bekim Kraft oynuyor. E, merkez stoperlerimde Pavard ve Botman var. Kaleci de Restes diyebiliriz. Bu şekilde dört üç A formasyonuyla sahaya çıkacağız. Burada önemli olan kısmı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tüm oyuncu çerçeve etrafında yeşil bir çizgi var. Yeşil bir şerit var. Bu çerçeve arkadaşlar yeşil olduğu zaman bilin ki taktik formasyonu, yani takım formasyonu anlamında bir şeyleri başarmışsınız demek oluyor. Çünkü eğer biz buraya sağ açık yerine mesela hemen buradan bir orta saha koyduğumuz zaman görmüş olduğunuz kırmızıya dönüyor. Biz bunun olmasını istemiyoruz. Biz sağ açık kısmına sağ açık yerleştirmenizi istiyoruz. Bu şekilde daha doğru bir dizilim sağlayabilirsiniz. Kendi bölgesinde fakat da farklı bir, e, mevkide oynayan arkadaşın santrafor koyduğumuz zaman da direkt mavi şerit çıkıyor. Ama biz burada tabii ki doğru olması için sağ açık yerleştireceğiz. Bu konu önemli. E, hep bahsettiğimiz gibi O S M aslında doğru hamleler oyunu. Ne kadar doğru hamle yaparsanız taktiksel ve format olarak da O S M sizi kazanmaya bir adım daha yaklaştırıyor. Burada yedekler kısmında önemli. Mutlaka doldurmanız gerekiyor. Burada ellilik, altmışlık, yetmişlik ne varsa koyun dostlar. Çünkü zaten buradaki yine sistem, e, yedeklerin dolu olduğunu gördüğü zaman da açıkçası sizi kazandırmaya bir adım daha yaklaştırıyor. Çünkü yedekten gelen bir oyuncu gol attırabiliyor sistem. Değişik bir varyasyon var burada. E, uzmanlar kısmı önemli. E, burada kaptanı her zaman takımın en yaşlı yapmanız lazım. Ben burada otuz yaşındaki Kraft yaptım. Fakat mutlaka en az otuz iki otuz üç yaşında bir oyuncu ka-, kadronuzda bulundurmanız gerekiyor. Penaltılar tabii ki de hücumun en güçlüsü Moukoko'ya verdim. Serbest vuruşlar Orsan en güçlüsü. Ofansif orta olarak Milot'a verdim. Korner'de de Kraft'a verdim sağ bek olarak. Bu şekilde bir uzmanlar dağılımı yaptım. Hemen menü kısmından taktikler diyelim. Taktikler kısmında dostlar oyun planımız kanatları kullan olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi dört üç A formasyonu ve kanatları kullanla devam ediyoruz. Mücadele artık en son bahsederiz.
Çizgi taktikleri forvetler sadece hücum, orta sahalar defans yardım et, defanslarda geride kal olacak. Bu kısmı çok fazla ellemiyorsunuz dostlar. Zaten bu taktiği de kimle karşı kullanmanız lazım? İçeride ve dışarıda güçlü olduğunuz rakiplere karşı kullanabilirsiniz. Eşit olduğunuz rakiplere karşı da kullanabilirsiniz. Fakat rakibinizden güçsüzseniz bir iki ranka kadar ev sahibiyken kullanın. Deplasmandaysanız da kullanmamanızı tavsiye ederim. beşli defans veyahut da beşli orta saha taktikleri size daha doğru puanlar ve daha doğru sonuçlar getirecektir diye düşünüyorum. Bu şekilde burada da not alabilirsiniz kendinize. Forvetler sadece hücum, orta saha defans yardımı, defanslar geride kal. Baskı rakibe yakın oynama yetmiş yedi. Stil yetmiş üç hücumcu olacak. Tempoda yetmiş dört, yüksek hızda paslaşma olacak dostlar. Markaj alan markajı offside tuzağımızda hayır kalacak. Tekrar ederim. Tempo yetmiş dört, yüksek hızda paslaşma, stil yetmiş üç hücumcu. Baskı yetmiş yedi, rakibe yakın oynama olacak. Burada baskımız yetmiş yedi olduğu için hakeme çok fazla agresyona gerek yok. Mavi, yeşil, sarıda çok agresif çıkın tabii ki de. Ama turuncu hakem de agresif, kırmızı hakem de agresif maç önemliyse ama değilse de normal çıkmanızı tavsiye ederim ben sizlere. Evet, isterseniz birkaç dostluk maçı atalım, bakalım sonuçlar elde edeceğiz. Burada bir dostluk maçı atalım. üç bir skorla geçiyoruz. Şu an e, görmüş olduğunuz gibi zaten ortam çok iyi olmadığı için tabii rakipler için de aynı şekilde bu geçerli. on yedi şut çekmişiz, yedi şut yemişiz. dört üç A formasyonu aynı formasyonda oynamışız. üç bir skorla kazandık. yüzde altmış üç toplu oynamaya sahibiz. Baktığımız zaman da kalecimiz bir tık daha açıkçası kötü oynadığı için de golü de kalemizde görmüşüz. Devam edelim. yedi sıfırla geçiyoruz burada Hamit on üçe dokuzu. Bakalım nasıl bir oyunla yedi tane gol atmışız. Milot, Endozi Milot, Evans Milot, Rodas, Moukoko atmış. on altı şut çekmişiz. dokuz şutta rakip çekmiş. dört üç A formasyona gelmiş görmüş olduğunuz gibi. E, açık geldiği için de paramparça etmişiz rakibi. Sakaryalı Baba'ya bir dostluk maçı atalım. üç sıfırla geçiyoruz buradan. E, kendi memleketimden olan dostuma da selamlarımı yollayayım. E, tam olarak kendisini tanımasam da. Moukoko, Hutchinson ve Moukoko atmış. Yine on yedi şut. Görmüş olduğunuz gibi üç maçta en kötü on altı şut çektik. Burada taktiği ne kadar fazla işlevsel ve ne kadar fazla şut çektiğini görüyorsunuz zaten. Evet, bu şekilde yine üç sıfır skorla maçı geçelim. Maç detayları dedikten sonra Moukoko, Milot, Moukoko atmış. yirmi bir şut çekmişiz. Tamı tamına yirmi bir şut. Eğer bu, eğer rakibiniz güçsüzse ve eşitsiniz dostlar, bu taktiği rahat bir şekilde kullanabilirsiniz görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında transfer etkinliği var dostlar. Şu anki transfer etkinliğine bakın ne kadar süresi var. Bir gün yedi saat. Siz yarın bu videoyu izlerken büyük ihtimalle hala zaten devam ediyor olacak. O yüzden takımınızda altı tane oyuncu transfer listesine koyabilirsiniz. Ocak ayı etkinlik takvimi de dostlar hem Instagram O S M Central hem de YouTube topluluk kısmında paylaştım. O anda hangi gün hangi etkinlik olduğuna bakabilirsiniz. Bir de O S M Central ekibiyle çok güzel işler yapmaya devam ediyoruz.
Burada görmüş olduğunuz gibi şu an üç savaşın ikisinde artık kazandık diyebiliriz. Son savaşta başa baş giden bir durum var. Kazanırsak da inşallah adımızı ilk yüze yazdıracağız. Gerçi bir on beş yirmi puanla yazdırmaya, <laughs> yazdıramama ihtimalimiz de var fakat şu an baktığımız zaman barem kaç olmuş? yirmi dokuz bin yedi yüz elli dokuz. Biz üç savaş kazanırsak yirmi dokuz bin altı yüz doksan üç olacağız. Fakat tabii ki de burada aldığımız, yazdırdığımız her bir artı puanla kendimizi ilk yüze sokmaya çalışacağız. E, klan ekibimizde yer var görmüş olduğunuz gibi. Eğer sizler de bizlerle de savaşmak isterseniz dostlar direkt şöyle O S M Berat Ersin kısmından mesaj atabilir veyahut da Instagram O S M Central kısmından D M atabilirsiniz. Onun dışında hem Yankee yirminci sezona girdik hem de Kızıl Elma ikincilik on yedinci sezonda yer alıyoruz. Bana Inter çıktı. Buradan da tüm arkadaşlarıma, dostlarıma selamlarımı yollamak istiyorum. Şöyle bir arkadaşlarımı tanıtayım sizlere. Görmüş olduğunuz gibi buradaki tüm arkadaşlara, tüm dostlara başarılar dilemek istiyorum. Tabii burada kendi ekibimde yer alan İbrahim ve e, Zeki hocam da burada var. Onlara ayrıyetten bir başarılar dilemek istiyorum. Bu şekilde hem Kızıl Elma Ligi'ni size göstermiş hem de Yankee Ligi çok e, fazla tecrübeli menajerin olduğu bir lig. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. E, Luton Town'a. Tabii burada görmüş olduğunuz gibi T G C ekibi, Dynasty ekibi, Kartal ailesi, e, Golden Boys, Aktaşlar, Altay ve Sportacus gibi değerli ekiplerin değerli menajerleri bulunuyor. Burada biz tabii kadro değerine çok fazla kasamadığımız için aslında <laughs> görmüş olduğunuz gibi yirmi dört takımdan on dokuzuncu sırada yer alıyoruz. Fakat on dokuz olmamıza rağmen e, lig tablosunda iyi bir yerdeyiz bana kalırsa. Burada menajer listesinde hedefim üç olsa da gerçekten ligdeki arkadaşlar çok güzel kadrolar kasıyorlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi ben daha beş yüz iken baktığım zaman e, Sergen Hocam e, neredeyse bir milyar altmış milyon diyebiliriz. Burada kişisel oyuncu değeri de elli beş nokta altı iken benim <laughs> yirmi beş, yarı yarıya. Buradan da tüm dostlarıma selamlarımı yollamak istiyorum. Herkese şöyle bir göstereyim, bir tanıtalım. Yine burada arkadaşları görüyorsunuz. Hepsi birbirinden değerli menajerlerimiz. Tüm dostlarımıza selamlarımızı iletmiş olalım. Evet dostlar, bu şekilde şu an e, uzun sürede dört slotta oynamıyordum. Bu, bu şekilde bir denk geldi. Ekip savaşımız zaten güzel gidiyoruz. Ekip savaşımızda da lideriz. Yine bu taktikle oynuyorum dostlar. Sizler de bu taktiği rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yedi maçta on sekiz gol attım. Sadece beş gol yedim ve şu an on dokuz puanla liderim zaten. Umarım bu ligi de şampiyon olarak bitireceğim diye düşünüyorum. Evet dostlar, bir videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olalım. İnşallah ilerleyen zamanlarda dediğim gibi FIFA videoları ve diğer O S M videoları gelmeye devam edecek. Sizler de dostlar aşağıda yer alan yorumlar kısmına hem bu videoyla alakalı hem de e, önceki videolarla alakalı veyahut da gelecek videolarla alakalı sorularınızı ve görüşlerinizi bildirirseniz çok sevinirim. Bu arada destekleriniz sayesinde yedi bin abone çok yaklaştık. Hatta belki de son iki haftada video atsam yedi bin abone olmuştuk diyebiliriz. Fakat video atmayınca tabii ki de abone sayımız da artmıyor. O yüzden bu sırada desteklerinize bir tık daha fazla ihtiyacımız var. Sizler de arkadaşlar de abone olup destek vermek isterseniz aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak ücretsiz şekilde desteklerinizi bize gösterebilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğenerek de videonun daha fazla O S M kullanıcısının öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.